Matematik zekalı çocuğumuz illa hafız olacak diye uğraşma zamanı mı peki? Asla. Dönem değişti. Allah-u Teala'nın matematik okusun diye yarattığı, fizik okusun, biyoloji görsün diye yarattığı, Müslümanlara belki Nobel ödülleri getirecek, Müslümanlığın Nobel ödülünü icat edecek bir dehayı bir medresede veya proje İmam Hatip Lisesi'nde hafız yapmaya çalışmak, gelecek ne olursa olsun benim heyecanım sönsün diyen bir babanın arzusu. Bunda samimiyet yoktur. Hırs vardır, inat vardır, samimiyet yoktur. yüz yirmi bin sahabi var, yüz yirmi tane hafız yok işlerinde bunların. Ama ümmeti ayağa kaldıran, şirkin sonunu getirip İslam dönemini başlatan bu yüz yirmi bin kişi. üç beş tane çocuğumuz süper hafızlık zekası müsait olduğu için onlar altı yedi ayda hafızlık yapacaklar. Zaten hafız ihtiyacı karşılanacak. Ümmetin çocuklarının hafız olmasından çok deizmin önünde ayakta duran Uhud Dağı olmaları gerekiyor.
Adamın yani verdiği şey, yani görüşü zayıf bile olsa, tamam mı? Delillere bak ya. Adam ne, neyi ne yapıyor? Yani bir anda şu meseleye وَلَوْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ den murat nedir? Suratül İnsani anlamak için Kur'an'ın bütün ayetlerine ne kadar güçlü vakıf olacaksın ki o anda küt ondan sonra diyeceksin ki işte Suratül İnsan'dır yani buradan murat. Bunu bilgisayar yapamaz bunu. Yani buradan da adamların Kur'an'a nedenli vakıf olduğunu gösteriyor. Hem lafzına sahipler hem de manasına sahipler. Adam bir şey söylese, ha, tenkit edilse söylemiş olduğu şeyin doğruna dair üç tane ayet getiriyor adam. Ne yapacaksın sen? Tıkandın kaldın. Peki öbür taraftan ha, yukarıda mesela söylenenler icabında akıl mesela baz alındığı takdirde insan mükerremdir değil mi? Ya, o, o da diyor ki mesela Allah-u Teala ya'kilun diyor, ta'kilun diyor peki. Sürekli insan aklını inne fî zâlike le'ibreten li'ul elbab diyor mesela. E, aklı baz alıyor. Dolayısıyla akıl nedir peki? İnsanın şeysidir. E, yani mükerrem kılınmasının gerekçesi dese o da haklı adam. İşte Kur'an'ın böyle bir özelliği var arkadaş. Şimdi konuşuyorum, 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 konuşuyorum. Bir tane ayet yok. Ve ben İslam'ı anlatıyorum insanlara. Onun için hafızlık şart, tamam mı? Hafızlık farz-ı ayn diyesim geliyor. Manasına da vukufiyet tamam farz-ı ayn. Eğer bu davada çalışacaksan. Yoksan he, bu eksikliğin ruhunda hisset.